Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Şimdi Vakıf Factoring'de biliyorsunuz bugün ilk işlem günündeydik ve tavan fiyattan kapattı. Toplamda 225 milyon lotu var. Vakıf Factoring'i 10 lira 40 kuruştan halka arz olmadı tabii ki. Burası kaç liraydı? 14 lira 20 kuruştu. 14 lira 20 kuruştan halka arz oldu. 225 milyon lotu var. Bugün 15.62 ilk tavanını yaptı. Hayırlı uğurlu olsun halka arza katılanlar için. Tavanda 157 milyon 244 bin 706 lot ile kapattı. Toplamda 900 bin 849 lot satıldı. %0.40 yapıyor arkadaşlar. Yani %1'i henüz daha satılmadı hissenin. 900.849 lot satıldı sadece. Bunun dışında mesela kim vardı? Eco Green vardı. Eco Green'de de %0.14'ü satılmıştı. 110 milyon lotu vardı Eco Green'in. Bunun kaç lotu var? Bunun da 225 milyon lotu var. Yani yarı yarıya. Burada %0.14 daha iştahlı satışlar. Burada daha iştahlı diyorum. Daha iştahsız daha doğrusu. Yani karşılaştırma yaparsak %0.40 biraz daha fazla lot satıldığını görüyoruz. 155 milyon lot satılmıştı. Hadi 300 milyon desek 220 milyon lot olsa burada birazcık daha fazla satılmış gibi gözüküyor. %0.40 güzel bir oran. Kötü bir oran değil aslında baktığınızda. VAKFA tavan tablosunda bugünkü ilk tavanını yaptığı için burası yüzde bize 10 kazanç sağladı ve 424 lira para kazandırdı. Yarın eğer ikinci tavanını yaparsa %21 890 lira para kazandıracak arkadaşlar. Yani Eco Green'de tavan tablosunda biz Eco Green'de, yani tavan tablosu nerede bilmiyorum şu an ama bulmam lazım. 1000 liraları ortalama 10 tavanlarda falan görmüştük yanlış hatırlamıyorsam. 9 tavanlarda mıydı? Öyle bir şeydi herhalde. Burada ikinci tavanda 800 lira para kazandıracak. Ya da 299 lotta tabii ki 890 lira. 200 lotta da 600 lira para kazandıracak. Gene de efsane bir rakam diyebiliriz. Son halka arzların içerisinde gayet güzel bir rakam diyebiliriz. Yani bizim buradaki hedefimiz 5-6 tavanlar. 5 tavan civar, yani 5 tavan, 4 tavan. Yani çünkü meblağlar çok yüksek arkadaşlar. 1970 lira, 1318 lira gerçekten son halka arzlara göre muazzam bir rakam. Niye derseniz bu insanlar tek hesaptan katılmıyorlar. 5 hesap, 6 hesap, 10 hesap. Ben 65 tane hesaptan katılan adamı biliyorum.
<laughs> Şimdi diyeceksiniz ki yorumlarda 65 hesabı nasıl açıyorsun abi ya? Var abi, yani açarlar. Bu işin şeyi var. Evet, herkese bol kazançlar. Yarın sabah Pahol halka arzında ilk işlem gününde olacağız. Burası çok daha enteresan. 800 lira ve 1140 lira para kazandıracak. Yani 7600 lota göre 1140, 800, 5345 lota göre de 800 lira. Yani herkes 800 lira civarında, 400-500 lira civarlarında para kazanacaklar. İnşallah tavan açar. İnşallah tavan serisi bol olur. Şöyle 5-6 tavan görse gerçekten muazzam bir kar elde ettirmiş olacak. İnşallah görür. Biz de merakla bekliyoruz ve sizlere anlatmak için de sabırsızlanıyoruz. Yarın sabah 09.30'da herkesi canlı yayına bekliyorum. Bugün 2400 kişiydik canlı yayında. Sizler de eğer gelirseniz sabah eşleşmede canlı yayında görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın.